Merhaba arkadaşlar. Burası bizim köyümüzdeki tarlamız. Dededen kalma. Şimdi şu aşağı bölgeyi salep ekeceğiz aşağı tarafa. Şu bölgeyi yani kırk elli yastık sığar. on metreden. Buralar hep salep dikeceğiz. Yukarılarda meyve ağaçları dikeceğiz. Bizim bu tarla yıllardır ekilmiyor. Şimdi bu tarladaki size salepleri göstereceğim. Engiz'deki tarlamız kadar salep var neredeyse burada. Bakın. Her taraf salep burada. Şuralara bakın. Salepler. Çayır salebi, aslan ağzı, arı, topbaş. Şuralara bakın. Her taraf salep. Bakın görüyorsunuz. Bura bizim tarlamız. Dededen kalma. Ekilmiyor, biçilmiyor. Şuralara bakın. Her taraf böyle. Sanki ekilmiş gibi. Yukarılara doğru şuralar hep salep. Şu aşağıya salep dikeceğimiz yer. O tarafta, aşağı tarafta da hep çayır salepleri dolu. Bakın. Arı, arı, topbaş. Bakın topbaş. Şuralar hep salep. Bakın. Nereye adımımı atsam salep dolu. Salep. Bakın. Görüyorsunuz. Dedik buraya da salep yapalım. Bakın şuralarda da çayır salepleri var. Bakın çayır. Şunlara bakın. Şu güzelliğe bakın ya. Ne güzel olmuşlar. Kıvrım kıvrım. Şuralara doğru da çayır salepleri var. Şu bölgeyi salep dikeceğiz. Burası da salep dolu. Yani şu salep dikeceğimiz yer şurası. Komple salep. Genelde çayır salepleri var bu bölgede. Şimdi göstereceğim size bakın. Çayır salebi. Çayır salepleri. Yani biz buradaki salepleri söküp buraya diksek burada bayağı bir yastık çıkar. Şunların güzelliğine bakın. Nasıl büyümüş. Bakın Allah aşkına şuna bakın. Şuna bakın ya. Bakın şunlara bakın. Salep dikmeye gerek yok. <laughs> Şuralara bakın. Ne güzel. Nereye dönsem salep. Bakın.
Salep. Şunun büyüklüğüne bakın. Şu bölgeye salep dikeceğiz. Etrafını çevireceğiz. Hem on dokuz Mayıs ilçesinde yaptığımız yer zaten belli. Bir de köyümüze yapacağız buraya. Şuraya dol-, şurayı yaparız diye düşünüyoruz. Yukarılarda meyvelik yaparız. Ama önce bu salepleri buradan sökeceğiz. Çünkü burayı sürmemiz lazım. Saleplere yazık olmasın. Allah aşkına şuralara bakın. Şunlara bakın ya. on dokuz Mayıs'taki tarla kadar salep var. Şunlara bakın, öbekleşmişler. Allah Allah. Bu, bu bizim tarladaki salep. Yani şu bölgeler zaten her taraf salep. Şu yukarılar. Babam geziyor orada. Her taraf salep. Buraya salebi de dikince size videosunu atıp paylaşırım sizinle.